Merhabalar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir gün diliyorum. Bugün günlerden cuma. Siz videomu yarın izleyeceksiniz ama ben şimdiden sizin cumanızı kutluyorum. Cumanız mübarek olsun. Rabbim içinizden, kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa bütün dileklerinizi,
Anne, anne telefon bir şey olmuş.
evet, bütün dualarınızı kabul etsin inşallah. Rabbim tez zamanda da bizi sağlıklı, huzurlu, özgürce sokağa çıkabilme günlerimize geri döndersin inşallah diyorum. Hep böyle dua ediyorum. O kadar çok özledim ki böyle özgürce sokağa çıkmayı. Yine çıkıyoruz ama sokağa çıktığınız zaman inanın ki bir suç işlemiş gibi. Siz de öyle oluyor musunuz bilmiyorum ama ben gerçekten öyle oluyorum. Sanki bir suç işlemiş gibi, sanki kötü bir şey başıma gelecekmiş gibi. Ya, özgürce gezemiyorsunuz. Ben size öyle söyleyeyim, siz beni anladınız. Bugün yine güne çok geç başladık. Gecemiz gündüzümüz karıştı. Akşam geç yatıyoruz, sabah geç kalkıyoruz. O şekilde okul günlerinde öyle olmuyordu ama sabah erkenden kalkıyorduk. Çocuklarımız okula gidiyordu. Onlar okuldan gelene kadar evin bütün işleri bitiyordu. Akşam yemeği yapılıyordu. Okul en çok virüs bence bu okul, çocuklarımızın okulunu etkiledi. Bugünler de geçer inşallah. Bol bol dua edelim. Dualarınıza beni de katmayı unutmayın inşallah. Sabah eşim saat 9 gibi evden çıktı. Bir iş halletmesi gereken işler vardı. İşlerini halletti. Saat şu anda 1. 1'den 4'e kadar çocuklara sokağa çıkma yasağı yok biliyorsunuz. Havada o kadar güzel ve güneşli ki çocukları dışarı çıkaracağız. Eşim aradı. Ben de evleri süpürüyordum. Mutfağımı falan tamamen temizledim. Makineye çamaşır attım. Yataklarımı falan düzledim. Evleri tamamen havalandırdım. Süpürge tutup lavaboları falan yıkayacaktım. Bir de mutfağımın perdesinin boncukları sökülüp pompon dikilecekti biliyorsunuz. Bahsetmiştim bir önceki videolarımda. Perdeci ablama da yine de ne olur ne olmaz diye yazayım, ona göre söküp götüreyim dedim. Mesaj attım WhatsApp'tan. O da pazartesi getir, bugün çok yoğunum dedi. O yüzden iyi ki de sökmemişim. Çünkü perdeyi sökeyim, cam balkonu, işte mutfağın bu ara camını falan sileyim diye düşünmüştüm. O yüzden sökmedim. Pazartesi götüreceğim. Perdeme de pompon dikilecek. Süpürgem de hatta şimdi ortada kaldı. Gelince devam edeceğim. Eşim de işlerini erken halletmiş. Hazırlanın, yukarı gelin. Çarşıda buluşalım. Maalesef eksikler hiç bitmiyor. Alıyoruz, tekrardan bir eksik çıkıyor. Alıyoruz, tekrardan Bir eksik daha çıkıyor, bitmiyor yani. Biraz meyve falan almayı düşünüyorum. Çocuklara hafta sonunda sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. 2 günde evde olacakları için biraz böyle çıkartalım, gezdirelim, hava aldıralım istedim. Dün Hazal'a da kıyafet baktık. Hazal boyattığı için bütün kıyafetleri küçük oluyor, dar oluyor. O da böyle sıkıntıya giriyor belli. Bayağıdır da Hazal'a böyle kıyafet almadığımı fark ettim. Dün de bir mont beğendi. Şansına montun bedeni kalmamıştı. Öbürlerini de beğenmedi. 2 tane eşofman takımı beğendik. İnanın eşofman takımlarının fiyatına göre kalitesi o kadar kötüydü ki size anlatamam. Giymeden böyle koltuk altları ve buraları tüylenme yapmış. Giyildiğinde ne olurdu bilmiyorum. Üstelik fiyatı da 110 TL'ydi. 2 takım eşofman aldığımızı düşünsene takım olarak. 220 TL vereceğiz ve kalitesi o kadar kötüydü ki almadık. Bizim burada da bayağı güzel çocuk giyim satan mağazalar var. Oralara bakacağız. Hazal'a kıyafet alacağız. Ay burada konuşurken inanın var ki, inanın ki bak konuşamıyorum. Böyle ne konuşacağımı unutuyorum. Bir de böyle ağzımdan yanlış kelime çıkacak diye böyle hızlı konuşuyorum ya. O yüzden düşünerek konuştuğunuz zaman da böyle ne konuşacağınızı şaşırıyorsunuz. Velhasıl kelam yine giyindim, kuşandım, Ravza'yı da hazırladım. Hazal da üstünü giydi, o şu anda aşağıda bizi bekliyor. Eşim de bizi bekliyor yukarıda, onu da daha fazla bekletmeyelim. Size oralarda da çekebilir miyim bilmiyorum. Alışveriş yapacağız. Gelince görüşürüz. Alışverişimizi de yaptık. O kadar çok kalabalık ki her yer. Çok da bir şeye bakamadım açıkçası. Hazal bir eşofman, bir sivit aldı. Ravza'ya da 3-4 parça bir şey aldım. Ne aldığımı da bilmiyorum. Böyle acelece aldık çıktık. Eşimin de tekrardan işi çıktı. O çarşıya geçti. Saat de şu anda 3'e geliyor. Hava güneş ama yine de soğuk. Ravza biraz parkta oynasın. Eve geçeceğiz. Eve geçince görüşürüz. Ravza da biraz parkta oynadıktan sonra çok da oynatmadım çünkü dışarısı güneş ama soğuk. Şöyle bizim eve giderken bir zuccaciye açılmış, çok da güzel şeyler var gibi duruyor. İlk defa gireceğim. Bir bakayım sizlere de şöyle çekerim ne var ne yok. Şu lambaderler çok hoşuma gitti. Krem rengi çok güzel olabilir.
Biz evimize geldik. Dışarıda donduk diyebilirim. Bayağı bir soğuktu dışarı. Güneş var ama soğuk da var. Esiyor böyle suratınıza suratınıza esiyor. Ravza üşümesin diye de acele acele geldik. Hemen üzerimizi falan değiştik. Ellerimizi falan yıkadık. Kahvaltıyı çok geç yaptığımız için çocuklara meyve verdim. Onlar meyve yiyor. Meyve falan aldık. Yeşillik falan aldım. Onları yerleştirdim.
Evime süpürge tutulması gerekiyor ama saat şu anda 4.30, akşam oldu zaten, birazdan da eşim gelir. Yemek falan yaparım. En iyisi ben yarın dip köşe temizlik yaparım diye düşünüyorum. Süpürge tutmayacağım yani. Bugün zaten ortalık toplu. Şöyle birkaç parça bir şey aldık. Size onları göstermek istiyorum. Dediğim gibi bakamadık. O kadar güzel ürünler var ama denemek de yasak. Her yer tıkış tıkış böyle yaşını göz kararı baktım. Şimdi yıkayacağım. Olursa olacak, olmazsa olmayacak. Büyük ihtimalle olur. Bir de şöyle altı lastikli olduğu için Hazal'ın da boyu uzun. Kaç yaş aldık? Sanırım 16 yaş almışız. Hazal'a hayli hayli olur. Çünkü kıyafetlerin kalıplarını o kadar küçülttüler ve kıyafetleri o kadar böyle saçma sapan yapmaya başladılar ki inanın ki böyle Ravza 2,5 yaşında, Ravza'ya 4-5 yaş alıyorum. Düşünün, o bile bazen küçük geliyor. Götürüp tekrar değişiyorum. Şu şekilde göstereyim aldıklarımızı da. Çok da bir şey almadık. Dediğim gibi kalabalıktı. Şimdilik böyle 2-3 parça alalım. Her çıktığımızda böyle alırız diye düşündüm. Şöyle gri, çok güzel yumuşacık pamuk gibi bir kumaşı var. Kenarında şöyle annesi gibi Hazal da leoparı seviyor. Kenarında leopar detayı olan bir eşofman aldı. Şurası da şöyle lastikli. Bunun siyahı vardı, sarısı vardı. Böyle sarısını alacaktık. Siyahını alıp bunun da siyahını alıp takım yapacaktık ama Hazal'ın şansından mıdır nedir? Yaşları kalmamıştı. Hep küçük yaşları kalmıştı. Böyle büyük yaşı kalsaydı alacaktım ama tekrardan gelecekmiş. Bunun altına bunun sarısını alacağım. Çok güzel olur sarı. Bunun üzerine de şunun grisini alacağım. Takım yapacağım. O şekilde giyer. Fiyatı da 28 TL'ydi. Çok çok da uygun bence. Kumaşı da çok çok güzel. Şöyle de bir sivit aldı üzerine sarı. Hazal'a çok yakışacağını düşünüyorum. Hazal sarı rengi çok seviyor çünkü. Bunun fiyatı da 30 TL'ydi. Bu şekilde. Kolları lastikli. Hoşuma gitti. Kendime şöyle 3 tane çorap aldım. Göstereyim. Patik çorap giymeyi seviyorum ben. Şu şekilde. Bundan daha önce 2 tane daha almıştım. Görünce tekrar aldım. Ayakta çok hoş duruyor. Bir tane de şöyle bir patik çorap aldım. Bir tane de şöyle uzun çorap aldım. Çorap giymeyi pek sevmesem de yine de böyle alıyorum. Çekmecemde inanın o kadar çok açılmamış çorap var ki. Bir de Ravza'ya şöyle kadife tayt aldım. Bordo renginde. Kamerada siyah gibi çıkıyor ama siyah değil. Çok güzel böyle vişne rengi gibi. Bu şekilde bu da 20 TL'ydi. Sıcak tutar diye düşündüm. 2 tane aldım. Bir tane de siyahını aldım. Şu şekilde.
Sonra Ravza'ya bir de şöyle yine sivit aldım. Şu siyah tayıtla çok güzel yakışır diye düşündüm. Şöyle bunun fiyatı da 25 miydi? 20. Şurada yazıyor sanırım. 20 TL'ymiş bunun fiyatı da. Sonra Ravza'ya yine şöyle evde giymesi için panduf aldım. Baya baya da güzel, 25-26 numara büyük aldık. Bir de kendime şöyle bir terlik aldım. Bunun benzeri de var bende. Çok çok rahat. Evde giymesi çok rahat oluyor. Böyle altı da fısır fısır. O yüzden evde giymek için de kendime bir tane terlik aldım alışverişimizde. Bu kadardı. Şimdi bunların hepsinin etiketini sökeceğim. Ters çevirip kısa devrede makineye atacağım. Balkonda o kadar güneş ki çamaşırlarım var. Onları toplarım. Bunları sererim. Bir tane Nescafe yapıp içmek istiyorum. Eşimin işi de hala bitmemiş, bir şey istiyor musunuz diye biraz önce aradı ama onun gelmesi sanırım sürer. Akşama da ne yemek yaparım hiç bilmiyorum. Eşim gelince birlikte mutfağa girer yaparız. Şimdi bunları hemen makineye atıp kendime Nescafe yapacağım. Kıyafetleri de makineye attım. Makinemi çalıştırdım. Kahvemi içeyim. Kahveden sonra da çamaşırları toplayacağım. Balkondaki çamaşırları katlayacağım. Onlar çıkınca da onları balkona sererim, kurur. Allah'tan kahvaltıdan sonra sabah fazla oyalanmadım. Çünkü eşimin işi bitince bizi arayacağını bildiğim için işimi bir an önce toparlamak istedim. Sadece mutfağa süpürge tuttum. Başka da hiçbir yere süpürge tutmadım ama mutfak dolabımın yüzünü, ocağımı falan detaylı bir şekilde bunları falan hep kaldırdım. Burayı iyice silmiştim. Şöyle kahvem de bitmişti. Kahve kavanozumu, şeker kavanozumu falan da yıkadım. Yağdanlığımı yıkadım. Ocağımın gözlerini falan yıkadım. Lavabomun içini falan iyice ciflemiştim. Şöyle Nescafe içeceğim. Türk kahvesi içmeyeceğim. Süt tozu ve kahvemi attım. Yanına da şöyle draje ve bir tane çikolata koydum. Yiyeceğim onu da. Ocağımın gözlerini takmaya erindiğim için inanın ki yoruldum. Şöyle kahve makinamda su ısıtacağım. Şöyle A101'den de drajeler aldık kahvenin yanına. Şöyle siz de almak isterseniz hem lezzeti güzel hem de kahve sunumlarında çok çok güzel oluyor. Şundan 2-3 kere almıştım ama şundan hep alıyorum. Daha önce ben çarşıya gidebiliyorduk. Çarşıda benim bir şekerci halktan kuru yemiş var. Orada drajeleri, suyum kaynıyor, onu kapatayım. Drajeleri böyle yarım kilo işte 5 TL'lik, 6 TL'lik, 10 TL'lik alıyordum. Bayağı bir ediyordu ve bereketli oluyordu. Bayağı da gidiyordu bana, cam kavanozlarıma dolduruyordum. Artık pek gidemediğimiz için böyle A101'den alıyorum. BİM'de de var bunlardan. BİM'den de A101'den de alabilirsiniz. Ben seviyorum böyle kahve yanına draje, şeker, meyve aromaları şeyleri. Suyum da kaynadı.
Bu kahve makinesinde de su kaynatmak o kadar pratik oluyor ki. Şöyle bayağı da taştı. Sileyim. Fiş engel oldu bana. Dökmeyeyim şöyle. Tamamdır. Şeker de atacağım buna. Maalesef şekersiz içemiyorum. Hem de 2 tane atacağım. Biliyorsunuz kızacaksınız ama işte herkesin bir huyu var. Hemen de vazgeçilmiyor. Şekersiz içsem tabii ki sağlığım için daha güzel ama maalesef içemiyorum. Tadını ve lezzetini alamıyorum o yüzden. Nasıl tat ve lezzet alıyorsam o şekilde içmeyi tercih ediyorum. Bana kızmayın. Şimdi şöyle kahvemi alayım, şu köşeye oturayım. Hem ne pişireceğime karar vereyim. Açıkçası eşime atacağım bugün yemek faslını. O ne derse onu pişiririz. Hatta birlikte pişiririz. Şimdilik şöyle şuraya oturayım. Güzelce kahvemi içeyim. Şöyle artık bu bal kabağı benim evin her köşesinde görebilirsiniz. Benim evimde hiçbir şey sabit bir yerde kalmıyor maalesef. Akşamdan bu yana ilk getirdim oraya koydum. Sabah mutfağı temizlerken götürdüm balkona koydum. Tekrardan da buraya getirdim. Burada da hoş oldu. Böyle sürekli evle uğraşmayı falan çok seviyorum. Şöyle televizyonu da açayım. Saat kaç? Temizlik benim işim bitti. Pek aslında programlara bakmıyorum ama bazen böyle işlerim bittiğinde açıyorum, bakıyorum. Şimdi ben birazcık keyif yapayım, biraz da dinleneyim, kahvemi de yudumlayayım. Tekrardan görüşürüz. En son kahve içerken çekmiştim sanırım video. Daha sonrasında çekemedim. Zaten bir şey de yapmadık. Eşim geldi. Yemek falan yedik. Pratik bir şeyler hazırladım. Hazal spagetti canım istiyor dedi. Spagetti pişirdim. Çorba, salata, yoğurt, turşu, o şekilde akşam yemeğimizi yedik. Akşam yemeğinden sonra bana böyle bir ağırlık çöktü. Bayağı bir oturdum mutfağımı da. Biraz önce kalktım, toparladım. Ocağımı silip çay koymuştum. Çayım da kaynıyor. Çayımı demleyeceğim şimdi. Afiyetle çayımızı içeceğiz. Şimdi yemekten sonra biraz uzanayım dedi sabah erken kalktığı için.
Çayımız olana kadar uzanayım. Beni kaldır çay olunca dedi. Mutfağı da geç topladım dediğim gibi, bayağı bir oturdum. Sinem arkadaşımla falan konuştum. Onun da YouTube kanalı var. Sinem Aydoğan. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Eğer yeni benden duyuyorsanız arkadaşımın kanalına da ziyaret eder. Ona da destek olursanız çok çok sevinirim. Ben her gün severek ve büyük bir zevkle izliyorum. Çayıma su çekeyim, sıcak o yüzden buraya getirmedim. Şöyle bardakla koyacağım. Bir bardak daha su ekleyeceğim ben. Çayım da dinlensin. Çaylarımızı doldururken kapanışta görüşürüz. Çayımız da hazır. Bayağı bir dinlendi. Tekrardan altını yaktım. O da kaynadı. Bardaklarımızı falan da çıkardım. Şimdi çaylarımızı dolduracağım. Çayımızın yanına da brownie kek çıkardım. Çayımı doldurmadan önce de videomu burada sonlandırmak istiyorum. Bugünüm de bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Sağlıklı ve güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.